Evet, başlıyoruz. Beş, beraber beş.
İki, bir. Bütün çocukların hayali için balonlar gökyüzünde. Ali Asaf için, umut bekleyen, zafer bekleyen bütün çocuklar için balonlar gökyüzünde.
İşte güzel Sancaktepe.
Sen, sen bir kahramansın Ali Asaf.
Güzel günler göreceğiz çocuklar.
Senin gibi daha nicelerine.
Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Çocuklar
Harikasın Sancaktepe. İşte gönül birlikteliği. İşte muhteşem tablo. Sağ olunuz, var olunuz. Sevgili gençler, değerli konuklarımız, birazdan Zumba Kids gösterisi de sahnede olacak.